Arkadaşlar merhabalar. Hepinize selamlar, sevgiler. Bir önceki videoda dost kümesimizden, karşı dost kümesimizden bu kuş geldi. Onların olduğunu ilk başta bilmiyordum. Sonra arkadaş iddia etti, girmez etmez sizin kümese diye ama kuş daha buraya damar oldu. Kuş resmen bizi küpledi. Biz videolarda video içeriği için rakip kümes diyoruz ama öyle bir şey yok. Bizler kardeş kümesiz. Sadece videolar biraz daha eğlenceli olsun, eğlence katmak için öyle diyoruz. Şimdi ikinci videoya başladım. Şu önce bir kapıyı sağlama alalım. Bakalım bu sabahın ikinci kaçağı ne olacak? Onu da kaçaktan sayıyoruz. Sonuçta oradan kaçtı, biz yakaladık. Yani mantıklı. Sevdim bu fikri. Evet, görmüş olduğunuz kombilerde çalışmaya başladı. Para yakıyor, para! Açın kombileri, açın pencereleri. Evet, bakalım arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. Az sonra kaçak geliyor. Dermişim bir de geliyormuş. Bir tane Arap var ama. Demin Şükrü diyordu bir Arap dolanıyor diyor. O herhalde. Çok yüksekte uçuyor ama. Buraya bir yere dalış yapmaya çalışıyor. Gelsene yavrum buraya, dalsana ya. Kuşlar orada ne anlıyor anlamadım ki. Şşt lan. Yiye yiye damı bitirdiniz. Yürü. Bırtık sen de yürü. Aha. Kuş var ya lan. Yalvar yakarlar buraya bakıyor ama onların... Arkadaş artık her şeyden şüphelenir olduk. Şşt. Lan fakirler, şu kuş sizin mi? Aşağı atladı. Dolapçıya benziyor. Dur resim atacağım, resim. Aç. Kuş aç, kesin sizin. Çekebildiysem tabii. İyi kötü görünüyor. Nereye gitti lan? Bu aç ya. Gel gel gel. Bili bili gel. Deminki Mardin toktu, bu aç. Amma inceledim be. Kuş güzel mi acaba diyor. Küplesek mi? Yalan mı söylesek? İş görür mü? Bir şeyler yazıyor. Sırıtmasından belli. Diyeceğim ama değilmiş. Kombiyi beynimi yaktın kombiyi. Kaçak nereye gitti la?
Tövbe bismillah. İçeri mi girdi? Aa, buradaymış. Aa bak tünekteki. Bir şey yazdın mı? Ne diyorsun değişik ya. O da mı sizin? Adamların bütün kuşları buraya iniyor. Ama bu onların değil. Benim attığım fotoğrafı bana atmış. Şu! Arap. Bu Arap geldi, Arap onlarınmış. Onu da yakalarız. Onu da küpleriz. Ama önce şunu yakalayalım. Aa kalktı gitti. Tamam, Arap onların. Gel. Ben ilk önce bunu tip zannettim orada öyle görünce. Onlarınsa gider zaten. Kapı önüne atayım. Lan yapmayın ya. Evet sayın seyirciler, action başlıyor. Evet, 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 evet. Şuraya gir, şuraya. Namussuzluk yapma. Aha. Çorlu. Hepsi kalktı vallahi. Neyden ürktü bunlar? Kaçak onlarla iyi mi? Amanın bo, ortalık şenlendi. Anda kaçak. Oğlum kaçağımdan ettiniz. Ne göz var sizde ya. Şimdi kuşu güzel gördüler ya, kuş gösteriyor namussuzlar. Gel gel gel. Kuş güzelmiş ama. Çık lan. Kuşlar dağıldı. Oo. O neydi be?
Ne olacaksa olsun anasını satayım. Çekiyor muyum ya? Amma dağıldınız. İnşallah kuş kaçmıyordur bizim kuş. Kaçak burada. Hadi. Evet, iniyor. Kendi haline bırakalım. Kuş inmişti, fark etmedik ama kuşlar ürkünce kalktı. Arkadaşlar kuş gösteriyor. Ve tekrar bize iniyor. Çabaları, rakip kümesin çabalarını boş çıkarıyor kaçak. Güzel, uçuşu da güzel. Ne kadar çekebildiysem. Kuşlar parlamayın. Şimdi burada bir rakip kümesin kuşu var. Geçen videodan kalan Mardin. Diğeri onların değil. Kuş güzel olunca, dolapçı olunca, dönüş kuşu olunca ağızlarına suyu aktı. Çatıyı sel götürdü resmen. Bakalım. Diyor uzun olacak gibi. Şuradan kovsam mı? Şükrü bir şeyler söylüyor ama. Oğlum kuşları ürküttün yine ya. Oo! Buradan korktular. Aha. Bundan korkuyorlar. Atmaca var. Kuşların içinde. Karga kardeş, kov şunu. Al sana action. İnşallah kuşlar kaçmaz. Oo, çok yükseldiler. Kuşların içinden geçtiler. Anasını satayım. Çıkın lan dışarı. Arkadaşlarınız uzakta. Suyu devirdim.
Çok yükseldiler ya. Vallahi amcaoğulları kusura bakma, bak atmaca geldi. Benlik bir şey değil. Hay sizin kuşunuza. Kaldı mı kuş ya? Ben artık kaçağa bakmıyorum da bizim kuşlar nerede? Kaçanlar oldu herhalde ha. Tüh. Kuşlar durmadan parlıyor. Yalvar yakarların kuşları da şu an parladı. Bizimki de parladı. Tam atmaca mevsimi zaten. Kuşlar da ürkek. Şu ayrı uçanlar bizimkiler galiba. Dağınık uçanlar bizimkiler. Bakalım giden kuş gelecek mi? Gelir mi sizce? Gelin yavrular gelin. Yuvanıza geri dönün. Ayrılın onların kuşların arasından. Karabaşlar yok iyi mi? İki tane karabaş yok. Allah yandık. Şimdi naneyi yedik. Bugün kuş kayıp günü. İçeri mi girdiler acaba? Aa, bir tanesi tepede. Şu bizim. Tamam, biri tepede, biri nerede? Biri dağda tepede. Şükrü bir saat önce uyuyacağım dedi. Kuşçuluğun gözünü yiyeyim. Hala uyuyacak. Arkadaşlar ben şok. Kuş içeri girmiş. <laughs> Nasıl böyle bir şey olabilir? <laughs> Kuşları çıkarayım dedim. Kuş içeri girmiş. Ha, Karabaş'ın teki geldi. Allah'ım ya. Dur kapıyı örteyim de kaçmasın. Ya oradan kaçmaz, alırım herhalde.
Tüy dökümüne girmiş bu. Aha, kaçağımızı yakaladık, haberimiz yok ya. İşte bebiş. Kombi sesi bize zor anları yaşatacak. Marka yok. Her ne kadar rakip bizim dediyse de değil. Kursakta yem yok. İyi. Videoyu da tamamlamış olduk böylelikle. Zaman ne diyelim? Başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Yalvar yakarlara rağmen, atmacaya rağmen kuş yine geldi bize, nasip oldu. Şu kolye bırakayım şimdilik. Hazır burada bir kolimiz var. Kal bakalım orada. Evet. Başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.